Güneşli bir günde herkese merhaba. Tanıtımını yaptığımız bu yerimiz Sakarya Adapazarı Salmanlı'da bulunmaktadır. Yerimizin büyüklüğü 6000 metrekaredir. Yerimiz harika bir bitki popülasyonunun içerisindedir. İçerisinde küçük ağaçlar bulunmaktadır. Meyveler, çeşitli meyveler de bulunmaktadır. Yerimiz hemen gölün yaklaşık 60 metre yukarısındadır. Mükemmel bir araziye sahiptir. Görüşe ve manzaraya da sahiptir. Adapazarı'nda düğünlerde ve gelin çekimlerinde bu gölde çekim yapılmaktadır. Bu alt tarafımızda bulunan ağaçların altında çekimler olmaktadır. Hatta gençlik de sosyal medyada story atmak için bu bölgelere gelmektedir. Buradaki görkemli manzara mükemmeldir. Harika bir manzaraya sahiptir. Çeşitli etkinliklerin olduğu da iyi bir arazidir buraya. Pikniğe ve balık tutmaya gelenler çok vardır. İnsanların tarımın dışında piknik ve gezinti yapacakları harika bir alandır. Adapazarı merkezine ve Kuzey Marmara Otoyolu'na yaklaşık 15 dakikalık uzaklıktadır. Karasu ve Kefken Cebeci plajlarına da çok yakın olmasından dolayı buraları çok tutulan bir yerdir. Burada şu anda en popüler veya Türkiye'deki en popüler işlerden birisi de yumurta tavukçuluğu yapmaktadır. Burası bu iş için çok ideal bir yerdir. Mükemmel bir yerdir. Bu yerimizin büyüklüğü 6000 metrekaredir. 1 milyon 550 bin TL'dir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum.